Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün ne yapacak deyin sorarsanız içli köfte. Değil mi? İyi bildim mi? İçli köfte. İçli köftemin malzemeleri canlarım, dış harcı için burada görmüş olduğunuz gibi burada un, şöyle irmik, biraz tuz, bu kısırlık bulgur, bu dür. Şundan yumurtayla bu tutacak arkadaşlar. Onu yumurtayla unu tutsun diye koyacağım. Şimdi gelelim. Şöyle ya Bismillah diyelim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir su bardağı canlarım.
1,5 koy istersen.
Şöyle iki bardak kızım. Dur kızım ben yavrum.
Tamam.
Arkadaşlar genellikle aslında şu düğürle de çok güzel oluyor. Bu düğür. Bildiğiniz bu kısırlık bulgur. 3 olsun mu şöyle?
Olsun.
3 olsun şöylece. Şimdi ecik de bir tuz atacağım kızım. Şöyle biraz da tuz atacağım. Bu dış malzemesi için. Fazla da tuzlu olmasın. Şimdi irmiği de katıyorum. Şöylece. Hepsini bunu şimdi şöyle şurada kaynar suyum var. Bir bardak. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar o iki bardağı bedel bu arada.
Bu iki bardak su kızım. Şimdi bunu kabarması için Gülcan güzelce şöyle bir 10-15 dakika kadar ne yapacağız? Bekleteceğiz. Tamam mı kızım? Bu biraz böyle ıslanacak anneciğim. Yeterli mi suyu?
Bence onun hepsini koy.
Hı? Bir da çok olursa
Olmaz bence. Onu da girecek çünkü içine.
girecek de.
Tamam yeter.
Dur bir bardak diyelim. İki, tam bir bardak dediğim bu iki bardak yerine geçiyor. 3 su bardağı, 2 bulgur, bu 3 su bardağına 2 su bardağı su girdi. Yalan mı kızım?
Bir çay bardağı da irmik.
Aynen, hemen bunu ağzını güzel bir şekilde örtelim. Bu kabarsın. O zamana kadar da iç malzemesini hazırlayacağım. Tamam. Bu da iç harcı arkadaşlar. İç harcına da şöyle bir kafa büyük soğanım var. Burada ben arkadaşlar kıymamı böyle kavurmuştum. Görmüş olduğunuz gibi kıyma, karabiber, pul biber, toz biber, kimyon arkadaşlar var. Bu da içine doldururken o da malzemesi. Bizim cevizimiz yok. Ceviz koyabilirsiniz sizler. Ceviz olmadığı için ceviz gerçekten içli köfteye çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Keşke babama diyeydim, aldırsaydım. Şimdi bunu güzelce şu soğanları böyle aynen robottan geçirmiş gibi, dediğim gibi dilerseniz siz içine maydanoz da katabilirsiniz. Maydanoz Gülcan sevmiyor içinde. Ben maydanoz koymuyorum.
Soğanlarını doğradım, ocağa koydum kızım. Şimdi güzelce kavrukluyorum. Zaten kıymamız da bu arada kavruklanmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Baharatlarını dediğim gibi soğan kavruklansın. Burada yeniden tekrar arkadaşlar şöylece sayalım. Karabiber, pul biber, toz biber, kimyon. Çok az bir kıymada tuz var ama ben şöyle çok az bir nadir çok az tuz atacağım iç harcı için. Şöyle soğanıma fazla tuz, tuzsuz da yenmez arkadaşlar bu. Şöyle bardak, yarım bardak yağ koydum. Bunu güzelce de bir kavruklayayım, tamam mı yavrum benim? Mis gibi şöyle kavruklayalım. Bunlar güzelce kavruklandı kızım. Mis gibi. Şimdi şöyle kıymasını koydum. Baharatlarını atıyorum arkadaşlar.
Kimyon.
Kimyon. Gülcan seviyorum kimyon, yeter mi?
Yeter yeter.
Fazla da aşırı olmasın değil mi kızım?
Tabii ki.
Şimdi kimyonunu atıverdim anneciğim. Buradan karabiber yakışır.
Karabiber.
Pul biber, toz biber, tuzunu attım.
Tuzunu zaten atmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz.
Şöylece toz biber arkadaşlar. Şu da şöylece
Kıyma zaten kavrulduğu için arkadaşlar 3 dakika sonra hemen altını kapatacağız.
şöylece acılı olsun ha kızım.
Evet.
Şimdi bunları şöyle hemen ağzını bir taraftan arkadaşlar koyayım olsun. Ağzını örteyim şöyle. Şimdi zaten kıymam kavruklanmış. Şimdi şöyle bir güzelce bir iyice evireceğim, çevireceğim arkadaşlar. Sizler ceviz dediğim gibi katabilirsiniz. Arkadaşlar yeşil mercimek de çok güzel oluyor bunun içine. Yeşil mercimek harika bir tat veriyor. Şimdi iç harcını hazırladık. Şimdi dış harcını yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kabardı.
Islandı da.
Kabarttım diyeyim işte ben kızım. Benim dediğim öyle.
Aslında blenderdan geçirsek herhalde daha kolay olur.
Oğlu mu diyeyim?
Ama uğraşmayalım.
Sen he şey yapıyorsun. Neydi onun adı?
Bızz. <laughs>
Hızlı şeyine bir bakmadım ama onda şeyine göre bir tane de şöyle yumurtasını arkadaşlar yıkanmış yumurtaya kırıveriyorum. Tutsun diyeyim bu da. Bir tane düşüver içine.
Onu da alıverdin.
Şimdi şeyi arkadaşlara bir tek ölçüyü vermedik. Unu. O da göz kararım olsun. Değil mi?
Bence bir çay bardağı kadar koy, çok fazla unlu yapma. Bence yeter unu.
Yeter. Tutsun kızım o da. Şöyle güzelce yumurtasını koyduk ya yavrum. Güzelce ne? Yumurtasını koydum. Unu da koydum. Bunu işin başı şimdi baba yiğit böyle bunu yoğuracağım güzelce. Bunu yoğurmak da işin başı kızım.
Arkadaşlar biz güzelce yoğuralım.
Oh mis gibi oldu.
Yoğurduktan sonra görüşelim.
İyice yoğuralım tamam mı anneciğim? Heh.
Güzelce, Gülcan eline sağlık.
Yoğurduk.
Güzelce yoğurdu arkadaşlar. Şöyle şimdi bunu elime şöyle az denedim ama kamera arkasında güzel tuttu. <laughs> Baktık.
İnşallah suya atınca, yağa atınca da dağılmaz diyor annem.
Aynen. Şimdi şöylece kızım peziyi şöylece aynı pezi gibi aldım.
Top haline getirdin.
Şimdi elimi şöyle batırıyorum anneciğim.
Bu arada arkadaşlar.
Bunu ince ince şöyle şu şekil, bunu şu parmağımla anneciğim şu şekil açıyorsun, tamam mı kızım?
Aa.
Işıklar gitti arkadaşlar bu arada da.
Evet.
Bunu açtıktan sonra güzelce ne yapacağız biliyor musun Gülcancığım?
İçine kıymasını.
İçine şöyle açtığım kıymayı şöyle.
Biraz daha açılmaz mı?
Dur elimizden az daha açabildiğim kadar diyor ha, ince olsun.
İnce. Hı hı.
Şimdi şöyle güzelce ne? Fazla açtığım zaman da parçalanır kızım.
Tamam o zaman.
O şimdi ama güzel oldu. Şöyle şu şekil, tamam mı anne? Şimdi arkadaşlar elimle şöyle
Bence tatlı kaşığıyla 2 tatlı kaşığı koysan yeter. Bence çok bile oldu.
yeter mi diyeyim?
Evet.
Şimdi şöyle elimi az batıracağım.
Islatıyoruz arkadaşlar. Su olmazsa olmaz.
Yuvarlak olsa ne olur?
Olur.
Şöyle top top olmaz mı?
Ha, olur.
Şöyle şu şekil. İnşallah içim içi.
Tamam, sıkma sıkma öyle.
He, dur.
<laughs> Yuvarlak yap top anne.
Şimdi şöylece ufak ufak değil mi kızım?
Evet arkadaşlar.
Şimdi aynen gene bunu bu top halinde.
Hadi bakalım, bize kolay gelsin.
İnşallah annen becerecek kızım bu işleri.
Hadi bize kolay gelsin.
Aynen sağ ol kızım.
Anne.
Vallahi yapıyorum kuzum.
Yarısını beraber yaptık arkadaşlar.
Güzel de oluyor. Aynen.
Bizden bu kadar.
Gülcan etti, Elif yaptı.
<laughs>
Bir de ben yapayım.
Al kızım.
Ben daha bir tane yapıyordum arkadaşlar.
Kaynattıydım ama soğumuş.
Gerçekten mi?
Aynen kızım.
Dedim sana.
Şimdi soğumuş.
<laughs>
Şimdi bir tık dalıversin yavrum.
Tamam.
Suyumuz daldı ya. Dalan suyun içine bakalım arkadaşlar, dağılacak mı, dağılmayacak mı? Deneyelim ve görelim.
Altını kısarsak bence dağılmaz.
Dur, Bismillahirrahmanirrahim. Acele ettirme kızım bana. Bir dur kızım. Tamam kızım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar ben bunu yapmayalı herhalde bir 4-5 sene oldu.
Yani benim dememle, lafımla, çenemle sonunda yaptı.
Yaptım vallahi. Güzel de yaptım.
Arkadaşlar
Şimdi
güzelce.
selpanın üstüne yağın içine atacağım ya.
Şimdilik anne yeter bence. Yavaş yavaş kızartalım.
Yeter mi diyorum?
İçindekiler de iyice haşlansın. Bir de yarısını haşlayacaksın ya.
Dur bir dakika kızım, şunu da atayım da.
Anne ya bak çıt çıt ediyor, dikkat et.
Tamam mı?
Ben ondan.
Ondan korkuyorum ben de zaten.
Hah, yeter yeter.
Şimdi bir dakika kızım. Şunu da alalım yavrum. Şunları da bir koyayım. Fazla haşlandığı zaman da dağılır annem.
Evet.
Çünkü ondan.
Arkadaşlar bayağı yapmışız. Arkadaşlar çok lezzetli.
Oo.
Zahmetli ama yemesi çok güzel.
Biz yağsını biraz az koyduk arkadaşlar.
Bir de ceviz olayı daha yavrum.
Yo, çok lezzetli olmuş.
He, güzel de.
Arkadaşlar anne bir tane normal haşlanmış bana bırakırsan.
Haşlanmış da yiyebiliriz yani. Böyle beyaz da arkadaşlar yiyebilirsiniz. Beyaz da güzel oluyor. Korkarak katıyorum. Biraz kızarsın yavrum. Tamam mı? Şimdi şöyle tavayı bir doldurayım ki ne. Anneciğim.
Haydi bakalım arkadaşlar, kızardıktan sonra görüşelim.
İyi, bu işi başardan ha, dur.
Arkadaşlar aradaki renk farkını görüyorsunuz.
Şimdi
Haşlandı yine.
haşlananları da şöyle alıyorum.
Anne haşlanmış yine birkaç tane bırakalım.
Öyle de güzel oluyor arkadaşlar. Vallahi güzel limon sıktı yedi. Çok güzel olmuş. O şekilde güzel olmuş.
Evet.
Ama ilk yaptım ama güzel oldu dediğim gibi unuttum senelerdir. Baya baya.
Vallahi ben demesem arkadaşlar inanır mısınız? Annemin bir şey yapacağı yok. Anca benim çenemle yapıyor. <laughs>
Aynen öyle oldu. Yalan söylemeyin. Şimdi şunu alalım şuradan. Tamam mı kızım?
Anne kendine istersen böyle haşlanmış bırak bir 5-6 tane.
Niye? Kızartılmış da yerim. Yani.
Hadi öyle olsun.
Şimdi şunu alayım güzelce ne? Tamam mı kızım?
Tamam.
Oo, elimi yaktım.
Arkadaşlar bakar mısınız, şu aradaki şeyi göstermek istiyorum size. Şöyle nar gibi kızaracak.
Daha kızaracak kızım.
Daha kızaracak. Yani çok lezzetli olacak.
Daha kızarma.
Bakar mısınız, düğüler de belli oldu hemen bu şekilde. Ellerimize kollarımıza sağlık.
Şimdi
İnşallah bir dahakine daha iyi yapacağız arkadaşlar. Yeni yeni öğreniyoruz.
şu şekil arkadaşlar kızartıyorum. Nar gibi. Gerçekten çok güzel oldu. Şunu da böyle beyaz yiyecekler arkadaşlar. Böyle hoşlarına böyle de gitti. Bugünkü videom bu kadar diyorum. Allah'a emanet olun diyeyim. Gelin beraber yiyek diyeyim. Kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım benim.